İyi günler arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Bu kez oldukça farklı. E, şişte desen nasıl yapılır ve kalan ipleri değerlendirmek isteyen herkes için çok büyük bir e, avantaj olacağını düşündüm. Çünkü ben öyle yapıyorum. E, biliyorsunuz alınan ipler birer paket beşer tane var. Mutlaka kalıyor. Benim de bu kalanlarımı şimdi desenli bir e, kazak mı olur, hırka mı olur bilemiyorum. Başladım. E, hemen böyle bir eteğine lastik örmeden hemen eteğine bu şekilde bir iki renkli desen koydum. Şimdi bu desenler nasıl yapılacak bilmeyenler için, bilenler için de örnek e, olarak kullanılabilir. E, burada şemayı çizdim yapmak istediğimi. Şimdi burada ben açık rengim. Bunu kullanacağım. Yani zemin e, bu ipin fazla olduğu için e, zemin olarak onu kullanıyorum. Açık renk üzerinde çok daha güzel canlı renkler kullanılabilir. E, şimdi bu şemada gördüğünüz gibi bunlar aradaki boşluklar. Yani zemin olan rengi bu şekilde kullanacağım. Çarpı olan renk e, yerlere de rengimi kullanacağım. Yani e, gül kurusunu kullanacağım. Normal zemin ipimden iki sıra ördüm. Hemen rengimi alıyorum ve bir kısım az bir şey bırakıp hani sonra onlar düğüm yapılarak temizlenecek. Evet, hemen kırmızımı da dolayarak açık rengimi yaptım. Şu anda yaptığım çarpı olan bir, arada bir tane kırmızı ipimle, zeminle yani boşluk, sonrasında tekrar bir tane yapılıyor. Hemen onu yapıyorum. Bir yaptım. Hemen zemin ipimi kullandım. Tekrar desenimi yapacağım ipi kullandım. Açık renk, koyu renk diye ifade edeyim. Ee, tekrar iki, dört, beş adet boşluk var. Zeminle yapacağım. Yani bir, iki. Şimdi arkadaşlar buradaki önemli nokta, bu ip mesafe uzun olduğu zaman kullanacağınız ürünlerde takılacaktır. Yani giyerken, çıkarırken veya içinizde giymiş olduğunuz herhangi bir şeyin düğmesi olur vesaire takılır. Bunu fazla uzun olmaması için hemen rengimi çeviriyorum.
Tekrar ördüm. Bu gördüğünüz gibi arada kaldı. Şimdi tekrar ördüm. iki, dört ve tekrar, yani iki ilmekte bir yapman daha avantajlı olur. Hemen bakıyorum. bir, bir, bir. Yani açık renkler arada bir tane zemin olmak üzere devam ediyor. Hemen açık rengimi kullandım. Yani böyle kısa olan mesafelerde daha kolay. Çünkü araya almanız gerekmiyor. Şimdi iki tane ördüm. Alıp devam edersem gördüğünüz gibi, evet, burası bakın gerilmeyecekti. Eğer sıkı çekerseniz, gererseniz bu büzük olur. Yani büzüldüğü zaman da hiç hoş durmaz. bir, bir, bir. Bakın ilk sıranın deseni bu. Yani bir, bir, bir. Şimdi arada beş tane şurayı yapıyorum. Zemin beş tane alıyorum. Bir de hep, hep aynı yönde e, çevirmeyin arkadaşlar. O zaman da dolanır. Bu sefer ipi çözmekle uğraşırsınız. Onu da belirtmiş olayım. Evet. Geldik. bir, bir ve tekrar beş. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok zevkli. Ben çok severim böyle desenli yapmayı, özellikle e, insan figürleri, hayvan figürleri. E, öyle yaptığım zaman da olduğunda mutlaka çekip size göstermek isterim arkadaşlar. İstediğiniz olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Yani normal ajur vesaire diğer desenleri yapmaktan böyle rengarenk e, şekilli yapmak, kilim deseni vesaire ne olursa çok daha hem e, çabuk yürüyor. Zevkli olduğu için eğlenceli.
iki, dört, beş. Aradaki sayıları şaşırmayalım arkadaşlar. Çünkü dönüşte bu e, birebir aynısı olacak. Şimdi burayı tamamlayayım. Dönüşte göstereyim. Evet. Hemen göstereyim arkası. Gayet güzel duruyor gördüğünüz gibi. İşte mesafeler kısa olduğu zaman bu düzgün e, oluyor. Kilim dokuması gibi. Hemen arkayı da aynı şekilde yapacağımı söylemiştim. Yani buradaki avantaj e, birebir aynı olduğu için sıkıntı yok. Yani bazı örneklerde burada da değişiklik oluyor. O biraz insanı çok dikkat gerektiren bir durum. Yani biraz insanı yoruyor. Yaparak gösteriyorum. Yani desenler e, bu şekilde şemayla olduğu zaman e, çok rahat yapılabiliyor. Hemen bir tane ördüm. Çünkü iki tane sağ ve soldan alacağım. Şimdi ne yapıyorum? Buradaki rengim yine çok sıkmadan geriye geliyorum. Gevşek bırakıyorum sıkmadan. Hemen zemin ipimle üç, dört ve beş. Şu anda beş açık rengimi kullandım. Hemen ne yapıyorduk? üç tane zemin. bir bu açık rengin üzerinde zemin, tekrar oldu üç. Şimdi hemen geldik aynı işlemi yapmaya. Yani şuradaki bir, iki, üç, dört ve beş. Yani sayıları şaşırmadığımız sürece desen sıkıntısız çıkıyor ortaya. Hemen yine bir, iki döndürüyoruz.
beş. üç taneyi e, ipi dolaştırmaya gerek yok. Zaten mesafe kısa arkadaşlar. bir, iki, üç. Hemen açık renkle devam ediyorum. bir, iki, burada çeviriyorum ve beş. Şimdi tekrar üç, üç ve beş olarak ilerliyoruz arkadaşlar. beş açık renk, üç zemin rengimizle devam ediyoruz ve aynı şekilde dönüyoruz. Tamamlayıp geliyorum.